Sen şimdi yorgunluğunu ve suskunluğunu anlatırsın pencere önlerinde gecelerce. Karanlığına çağırmışsındır yalnızlığını. Ben bozgun bir ilçenin çetrefilli sokaklarında dolanıyorum avare. Ne yana kaçsam hep orada bir kargaşa. Kaçamıyorum bu tutsaklıktan, umutsuzluktan. Nereye baksam gözlerimi orada avutuyorum. Bir şiir oluyor gözlerim. Kirpiklerimi orada kurutuyorum. Sen şimdi ellerinle sevdiğin güneşimi zemheri ediyorsun bu yıkık kente. Uyuyorsun umursamadan, yalnızlığınla beraber. Ben bileklerimin hizasında nabzını tutuyorum. Karanlığın, bu yıkık kentin girdabında. Dönüyorum avare. Yıldızlara anlatıyorsun yılların sarhoşluğunu. Kırlara giyindirip mavi bir zamanın pulsuz saatini. Kalbinde tarifsiz bir zerafet var. Ben adını anıyorum buruk sesimle ve dudaklarımda amansız bir dirayet. Sen şimdi çiçeklere dokunuyorsundur ellerinle. Bir dağın yamacına yaslanmış, saçlarında gezinen rüzgarlar ellerim oluyor. Denizlerin kıyılarından göğe düşüyorum avare. İki ayrı mevsimin bana, baharından güzünü çıkaramadığım, iki heceli düşlerim süpürüyor eteklerini. Yağmur olup yağıyorsun, cemre olup düşüyorsun. Kalbimde yaşıyor, kalbimde üşüyorsun.